Merhaba arkadaşlar. Aralık ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Aralık ayı zen açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımızın Aralık ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi Yengeç Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Aralık ayı destekleyici mesajlarını da... Ay arkadaşlar, o kadar çok kart almam mümkün değil. İzninizle bir daha şunu görüyorum yalnız, alacağım ki zaten orada da iki tane varmış. O, bir de hadi sen de gel. Tamam. Bunlar bu dursun kenarda. Zaten 4 tane mi kaç tane gene bir sürü almışız. Demek ki sistem sizinle iletişim kurmaya çalışıyor. Pekala. Şimdi artık bireysel ve ruhani gücünüzle açığa çıkma zamanı gelmiş. Ve aynı zamanda burada tam 3 tane başlangıç zihniyeti görüyoruz. Amatör ruhla, bilge bir oluşla, her zaman sıfırdan başlayabilirim, her zaman yeniden başlayabilirim, her zaman taptaze yolculuklarda öğrenme merakıyla, çocuksu bilgelikle ilerleyebilirim ve kaynaklarımı kendimi geliştirebilirim. Şimdi canlar, burada şöyle bir durum var. Yengeç burcu söz konusu olduğunda su elementi. Su elementinin ışığı ve gölgesi var değil mi? İşte burada gölgesini görüyoruz. Şimdi yolculuğun hangi kısmında olduğunuz değişkenlik gösterir. Baştan bunu söyleyeyim. Kolektif bir açılım bu. Karşılıklı sohbet edemiyoruz. Kimi zaten buralara gelmiştir, onaylanacaktır. Kimi de halen buralardadır. Lütfen herkes kendisine göre değerlendirsin. Ben buradaki dizgiyi size sırasıyla dillendiriyor olacağım. Şimdi burada su elementinin gölgesi var. Nasıl olur Yengeç burcu gölgeye gittiğinde? Dramatik olur, melankolik olur, depresif olur, ağdalı duygular, karanlık duygular, melankoli, bunlarla mücadele edebilir değil mi? Hepimiz için geçerli bunlar ama şu an bir Yengeç burcu açılımı yaptığımıza göre kelimenin tam anlamıyla burada su elementinin gölgesinde olduğunuz bir duygusal oluş görüyoruz. Şimdi buradan ayağa kalkmak gerekecek tabii ki.
Burası hizmet etmez. Burası bir iç dünyada, duygu alanında bir uyku uyuşukluk haline dönüşürse sizi yaşamdaki nimetlerden koparacak bir duygusal oluş. Ayağa kalk diyor sistem size. Ayağa kalk, duygularını yönet. Bir an önce nimetlere odaklan. Bir, ikincisi bir şeyleri geride bırakma zamanı geldi. Özellikle duygusal olarak kırık dökük duyguları geride bırakmak gerekiyor burada. Yani buna sebep olan olaylar, döngüler, insanlar, bir şeyler de vardır. Ama özellikle bu duyguları geride bırakmak gerekecek. Başarısızlık, yetersizlik, değersizlik, pişmanlık, suçluluk vesaire vesaire. Örnekleyebildiğim kadar örnekliyorum. Şimdi burada bir kedi görüyoruz değil mi? Kedi nasıl bir varoluş? Maceracı ve bireysel özgürlüğe sahip bir varoluş. Köleleştirilemez. Yani komut almayacaktır. İstediği ölçüde komutlara uyacak bir bireysel özgürlüğe sahip. Şimdi aynı zamanda yaşama sevinci, yaşama coşkusu ve öğrenme merakıyla dolu bir varoluştur. Kaç yaşında olursa olsun bir oyuncağa her gün aynı merakla yaklaşabilir. Ve keşfetme duygusu çok yüksektir. Her şeyi keşfetmek isteyecektir, öğrenmek isteyecektir. Şimdi buradaki sembolizasyonlar da kıymetli. Çünkü burada tam 3 tane başlangıç enerjisi görüyoruz. 3 tabiatın birleşimiyle bir yol başlatılacak burada. Ama önce kapanışlar, önce bir duygusal oluş biçimine, bazı duygulara, bir duygusal döngüye, tamamlanmış bir döngüye hoşça kal diyeceksiniz burada. Ve benim burada göremediğim başka neler var bırakılması gereken? Çünkü tüm başlangıçlar bizden arınma, tazelenme ve yenilenme ister diye hep anlatıyorum. Arınamadığınız sürece tazelenemez ve yenilenemezsiniz. Böylesi kırık dökük duygular, depresif, melankolik duygularla ya da benim burada adlandıramadığım her ne tür duygular varsa taze yolculuklar başlatamazsınız, başlatsanız bile sürdüremezsiniz. Çünkü burası sizi habire aşağı çekecektir frekans olarak. Şimdi burada neler görüyoruz? Sezgilerinizin, yaratıcılığınızın, manevi gücünüzün ve ilişkilerinizin gelişeceği bir yol tutulacak burada. Yanı sıra coşku, heves, motivasyon, maceracı tutumlar ve kedi arketipiyle anlattığım her şey burada çalışır. Böyle bir oluşu tesis edeceksiniz ki yolculukta ilişkiler, iletişim, sosyallik, projeler, yetenekler vesaire gelişebilir burada. Özgürsünüz. Neyin ateşini yakmak istiyorsunuz ve tutku ve canlılık dolu bir şeyler tesis etmek istiyorsanız buradaki mentaliteyle yapacaksınız bunu. Amatör ruh.
Başlangıç zihniyeti. Burada ise bilgiyle ilgili bir durum var. Bilgiye açılacaksınız, esnek olacaksınız. Yani ben onu biliyorum olmaz ya da işte ben onu bilmiyorum olmaz ya da bilgiye direnmek, egonuza hizmet etmediği için ya da bazı davranış kalıplarınızdan özgürleşemediğiniz için burada bilgiye dirençli olmak size hizmet etmeyecek. Yenilikçi, özgürlükçü, çeşitliliğe, deneyime açık bir tutum gerekecek burada. Daha önce hiç yapmadığınız bir şeyler yapmanız gerekecek. Daha önce hiç işte deneyimlemediğiniz alanlarla ilgili adım atmaya gönüllü olacaksınız. Zihin gelişecek, iletişim gelişecek, ifadenin gücü gelişecek burada. Şimdi arkadaşlar bakın burada duygu, düşünce ve alışkanlık yönetimini bir arada görüyorum aslında. Değil mi? Duygu yönetimi, alışkanlık yönetimi, zihin yönetimi. Ondan sonra ancak bazı tohumlar ekilecek, sağlıklı tohumlar ekilecek ve o sağlıklı tohumlar güçlü bir şekilde beslenecek, büyüyecek. Şimdi buradaki tohumlar dediğimizde bazıları için kariyer olmak durumunda değil. Burası 7. Buradan 9'a gittiğinizde bir bireysel ve ruhani güç abidesi daha vardır. Tamam mı? Bir prototiptir tılsım dokuzlusu. Bir kılıç kraliçesi gibi bir arketip prototipi taşır içinde. Belki bazılarınızın burada olduğu gibi kendi kendine yeten, kendisiyle köklü, huzurlu, dingin, kendine her anlamda yatırım yapmış bir oluşu tesis edeceği bir yolculuktur bu. Kendinize bireysel gücünüz, kişisel gelişiminiz, manevi gücünüz ve yetenekleriniz anlamında eşit derecede yatırım yaptığınızda <clears throat> buradaki kedi arketipi gibi kendi kendine yeten, özgür, otantik benliğiyle bağımsız, yaşamın içerisinde bağımsız ve stabil güce sahip bir yapıyı tesis edersiniz. Ama kiminin de işte bir yaratım, üretim, inşa alanı vardır. Eğitim, kariyer, ürün, hizmet, hedef, amaç her zaman anlatıyorum. Orayla ilgili artık daha disipline, daha huzurlu, daha dingin bir yapıyla burada kendi bolluk bereketinizi <clears throat> adanmışlıkla, umutla, emekle, çabayla besleyip büyütüyorsunuz. Ama buraya gelene kadar bütün bunların devreye girmesi gerekecek. Yani devrede olması gerekecek. Ancak o zaman burada dingin ve sakin olacaksınız. Huzurlu bir şekilde, adanmış bir şekilde bolluk bereket yaratabileceksiniz. Bilmem izah edebiliyor muyum? Ondan sonra burada ne görüyoruz? İmparatoriçe ve güç enerjisini birlikte görüyoruz. Şimdi Doğurganlık, üretkenlik, yaratıcılık bir, evet tamam, bazıları yeteneklerine yatırım yapıyor. Belki has yetenekleriniz açığa çıkıyor. Belki farkında bile olmadığınız bazı yetenekler beslenip büyütülecek burada olabilir. Tamam, yetenekler, doğurganlık, üretkenlik, yaratıcılık. Ama bazıları için aynı zamanda her kim olursanız olun, cinsiyetlerle ilgisi yok imparatoriçe enerjisinin ya da imparator enerjisinin. Bazıları artık yaşamın içerisinde daha huzurlu, daha dingin, daha köklü, daha bütün, daha keyifli hissettiği bir dişil enerji oluşunu yaşayacaktır. Beş duyuyla bu yaşamdan keyif almak, içte huzurlu, dışta huzurlu, içte mutlu, dışta mutlu. İçi bolluk bereket dolu, dolayısıyla dış dünyası da bolluk bereket dolu bir varoluşla açığa çıkacaksınız belki. Bütün bunlar için ne gerekir? Gerçek bir öz sevgi, özgüven, özdeğer, öz saygı gerekir bir kere. Kendi derinizin altında huzurlu, kendinizden razı hissetmeniz gerekir. Yaşamınızda sizinle uyumsuzluk, sizinle ve alanınızda uyumsuzluk yaratan her şeyi alandan sevgiyle çıkarmanız gerekir. Burası işte imparatoriçe enerjisi bunu istemeyecektir. Bundan hoşlanmayacaktır ve sevgiyle burayı yönetecektir. Çünkü kendine merhametli ilk etapta, kendine şefkatli, kendine karşı çok güçlü, sağlıklı bir değer, öz değer duygusuyla yaklaşıyor. Burası önemli arkadaşlar. Çünkü böyle olduğunda ne kaygılı oluruz, ne kekremiş duygular olur alanımızda, ne işte oldurma güdümüz olur, ne tembellik olur, ne üşengeçlik olur. Güzelliklerle dolu bir oluşu tesis ederiz. Güç kartını gördüğümüzde zaten yani bireysel ve ruhani güç, yükümlülükleri var bu kartların. Kucağa düşmez. Kucağa düşmez. Burada alanınızdaki asiliklerle, gölge oluşlarla, gölge tutumlarla, gölge alanlarla aynı masaya oturmanız gerekecek. Bunu tesis edebilmeniz için. Şimdi bir bakın bakalım. Özgüven, özdeğer, öz sevgi, öz saygı, kıtlık bilinci, limitli düşünce biçimi, efendim tembellik, disiplin yoksunluğu, neler var alanınızda yüzleşmeniz gereken? Çünkü ancak onları görerek ve onlarla yani onları halının altına süpürerek, onların etrafından dolaşarak, yoklarmış gibi davranarak ya da olduklarından daha güçlülermiş gibi onlara prim vererek böylesi bir güce ulaşamazsınız. Ne yapayım ya, ben böyleyim, değişemiyorum, benim huyum böyle, yapım böyle, yapamıyorum, edemiyorum filan dediğiniz ölçüde burayı unutun. Unutun. Çünkü yaşam sizin irade alanınız, yaşamınızla ilgili tam yetkiye sahipsiniz. O iradeyi kucaklarsınız ya da koy verirsiniz, kapıp koy verirsiniz. Seçim sizindir. Her zaman öyleydi. Hep öyle. Her zaman da öyle olacak. Geçmişi temizle ve şu anını da şifalandır. Şimdi <clears throat> Arkadaşlar bakın, geçmişte yaşamış olduğunuz acı, hüsran, hezeyan, başarısızlık, hayal kırıklıkları, şunlar bunlar geçmişte kalmıştır. Bunlar sizi tanımlayamaz. Geçmişi dosyalamanız gerekecek burada. Geçmişin geçmişte kaldığını, şu anınızı etkileyemeyecek olduğunu ve sizin tekrar tüm alanınızla ilgili tam yetkiye sahip olduğunuzu, dolayısıyla şu anınızı, zihninizi, duygularınızı, manevi gücünüzü, içsel enerjinizi şifalandıracak olduğunuzu bilme boyutunda olmanız gerekecek. Aksi takdirde kurban gibi hissediyorsunuzdur. Öğrenilmiş çaresizlik ve şehit kompleksiyle mücadele ediyorsunuzdur ve geçmişiniz devamlı sizi ele geçirir. Geçmiş duygusal kalıplar, duygusal travmalar bugün sizi ele geçirir ve yavaşlatır ve aşağı çeker, geriletir. O yüzden affedeceksiniz, bağışlayacaksınız, yetişkin pozisyonundan bakacaksınız, tekrar çerçeveleyeceksiniz, derleyeceksiniz, dosyalar arşivlenecek, kapatılacak, tazeleneceksiniz, yenileneceksiniz. Temizlik gerekecek burada. Buralardan zaten bahsettim. Temizlik gerekiyor, duygusal arınma. Kontrolü serbest bırak. Bir ilerleyelim, hepsini görelim de ondan sonra. Şimdi canlar, burada zaten ne var? Derinleş, köklen ve köklerini keşfet. Şimdi aslında sakin, dingin, işte buradaki gibi arkadaşlar, köklü, kendisiyle huzurlu, tam, bütün, eksiksiz, dengede bir oluşu tesis etmeniz mümkün. Ama panikli bir duygusal varoluşla, depresif bir duygusal varoluşla, karanlık gölge duygularla, düşüncelerle böylesi bir köklenmeyi tesis etmeniz mümkün değil. Doğada zaman geçirebilirsiniz, efendim meditasyon çalışmaları yapabilirsiniz, manevi pratikler, ritüeller yapabilirsiniz, böyle köklenebilirsiniz. Aynı zamanda burada bazı keşifler de açığa çıkacaktır. Kendi köklerinizi sükunetle değerlendirdiğinizde aslında ne kadar basiretli, ne kadar köklü adımlar atabilecek olduğunuzu da algılama boyutuna gelebilirsiniz. Burada ne var? Tutku ve keyif. Yaşamı kutla. Şimdi bakın bakalım, dişil enerji var burada. Tekrar bakın, cinsiyetler fark etmeksizin tüm enerjiler hepimiz için. Ne dedim demin? 5 duyuyla bu yaşamdan keyif almak dedim, umarım demişimdir diye düşünüyorum burada. Demediysem şimdi söylüyorum. Tekrara düşüyorsam affola. Şimdi burada güzel şeyler yiyeceksiniz, güzel şeyler dinleyeceksiniz, izleyeceksiniz, dans edeceksiniz belki işte, yani canlar, bu önemli. Bu çok önemli. Çünkü burası dişil enerji işte. Böyle olduğunda yaşamda güzel konuşursun, güzel, güzel hissedersin, güzel eylersin, güzelliğin kendisi olursun.
Bu gerekecek belli ki. Burada yolculuğa teslimiyet göstermeniz gereken bir ilerleyişten bahsediliyor. Ne yapacaksınız? Gerekli yükümlülükleri yerine getirdikten sonra kontrol duygusunu serbest bırakacaksınız. Yani kaygılı olmak, endişeli olmak, koşullu yaklaşmak, beklentili yaklaşmak, varsayımlarda bulunmak, dedektif gibi sorgulamak, oldurma güdüsü, süreci sonucu olayları manipüle etme güdüsü ya da dedektif gibi olacak mı olmayacak mı, ya olmazsa çıkacak mı gelecek mi, bunlardan özgürleştiğiniz bir güçlü titreşimli bir kalp çakra ile ilerlemeniz gerekecek burada. İlahi olanın planlarına ve zamanlamasına itimatla, huzurla ilerleyeceksiniz. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızla buluşmak üzere. Şimdi zen açılımınıza geçelim.